Benim de.
Hazır mısın Uras?
Hazırım.
Başladık uçak yarışı. Evet. Uras önde gidiyor. Aras arkada ikinci. Baba üçüncü sırada. Gidiyoruz. Şimdi geçtik. Aras Uras'ı geçti. Aras Uras'ı geçti. Uras geride kaldı. Uras bıraktı yarışı. Kaza mı oldu? Koş. Koş. Aras önde geçti seni. Yetiş ona. Eyvah. Aras kazandı. Aras kazandı yarışı ya. Şimdi bir daha yarışalım mı? Buradan başlayalım.
Sen arkaya geç.
Tamam. Ben ikinci sıradayım. Şimdi Uras önde.
Kazandım. Ben siz arkada olun.
Bak bak. Sen sonradan öne geçtin değil mi Aras? Sonradan öne geçtin ama.